Erasmus'un en büyük katkılarından biri yabancı dilinizi geliştirmek. Bunu sadece İngilizce olarak düşünmeyelim. İkinci yabancı dil için de başlangıçlar yapabilirsiniz. Fakat bazı noktaları kaçırırsak yabancı dil seviyemiz hala aynı seviyede de kalabilir. Şimdi sizlerle kendi Erasmus dönemimde yabancı dil gelişimim için nasıl bir planlama yaptım, hangi aktivitelere katıldım bunları paylaşacağım. Selamlar herkese, ben Suat. Erasmus faaliyetleri nasıl değerlendirilir sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda Erasmus döneminde yabancı dilimizi nasıl geliştirebiliriz bunlardan bahsedeceğim. Malum yurtdışına çıkıyorsunuz, yabancı dil pratik yapma şansınız daha çok artıyor. Yalnız gittiğiniz ülkelerde yerel diller olacak. Yani Avrupa ülkelerinin çoğunda herkes kendi yerel dilini konuşuyor. Bir Polonya'ya gittiğinizde işte Lehçe konuşuluyor, Litvanya'ya gittiğinizde Litvanca, Almanya'da Almanca konuşuluyor. Fakat tabii İngilizce konuşma oranları bu ülkeden ülkeye, gittiğiniz şehre göre değişiyor. Örnek verelim, gittiğiniz ülkenin başkentindeyseniz tabii ki İngilizce konuşma oranı daha yüksek olacaktır. Veya daha kırsal bir kesimde Erasmus yapıyorsanız İngilizce konuşma oranı düşük olabilir. Hal böyle olunca bizim İngilizce veya ikinci yabancı dil gelişimimiz için ayrı bir planlama yapmamız gerekiyor. Şimdi biraz İngilizce ve yabancı dil nasıl öğreniyoruz? Çok kısa onlardan bahsedelim. Şu an ben nasıl Türkçe konuşuyorsam, aklıma gelenleri sizlerle paylaşıyorsam, siz de beni nasıl kolaylıkla dinleyip anlayabiliyorsanız artık bu dil bizim için otomatik hale gelmiştir. Neden? Çünkü biz işte doğduğumuzdan beri bu dili dinliyoruz, bu dille konuşuyoruz vesaire. Artık iletişim dilimiz Türkçe olmuş. Şimdi diğer yabancı dili konuşan insanlar da aynı şekilde, yani onlar da kendi dillerini yine sürekli pratik yaptıkları, sürekli konuştukları için onların da otomatikleşen dilleri İngilizce, İspanyolca veya farklı diller oluyor. Şimdi İngilizcemizi veya diğer yabancı dilleri geliştirmemiz için de yine aynı yöntemi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Olabildiğince pratik yapmak, konuşmak ve dinleyerek o dolgunluğa ulaşmamız gerekiyor. Beynimizin o İngilizce kelime kalıpları ve yapılarını artık hazmetmesi gerekiyor ve sonrasında da bizim bunu iletişim haline dökmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmek için de her seviyeye göre farklı bir yol haritası çizmek lazım. Ben şimdi bu videoda İngilizcesi başlangıç düzeyde, yani A bir A iki düzeyde olanlar, orta düzeyde olanlar, B bir B iki düzeyde olanlar ve üst düzey İngilizcesi olanlar, C bir C iki düzeyinde olanlar için farklı farklı yol haritaları göstereceğim. Evet, ilk olarak İngilizcesi başlangıç düzeyde olanlar Erasmus döneminde neler yapabilirler? Bunlardan bahsedelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar toplu ortamlara girmenizi öneriyorum. İşte İngilizcem zaten zayıf, toplu ortamda işte çekinirim, konuşamam vesaire. Hepimiz bu yollardan geçtik, o çekingenliği yaşadık.
Okay, uh, I am Suat from Turkey. Uh, I came with my uh, lentil meatballs. Uh, this is suitable also vegetarian and vegan people. İngilizcemiz zayıf olduğu durumlarda işte bir şeyler anlıyoruz ama ağzımızdan bir türlü çıkmıyor. İşte konuşacağız falan bir türlü anlatamıyoruz. Toplu ortamlara girin dememdeki maksat sadece konuşma yapmak değil, aynı zamanda arkadaşlarınız neler konuşuyor onları dinlemek. Mesela bir arkadaşınız işte bir kahve sipariş verecektir veya size hobileriniz nelerdir diye soracaktır. Bunu acaba nasıl soruyor diye o cümle kalıbını yakalayabilirsiniz ve siz de bunu diğer arkadaşlarla pratik yaparak o, o kalıbı öğrenebilirsiniz. Kendinizi o şekilde geliştirebilirsiniz. İkinci olarak bu Conversation Club, Speaking Club, konuşma kulüpleri dediğimiz aktiviteler oluyor. Gittiğiniz şehirde mutlaka yerel gençlik organizasyonları vardır. Hatta organizasyonlar değil, üniversitedeki bazı gençlik toplulukları dahi bu aktiviteleri düzenliyor. Bunları takip etmenizi öneririm. Orada işte konuşma pratikleri yapmak üzere aktivitelere katılırsınız. Güzel olur. Hatta kendiniz dahi organize edebilirsiniz. Burada hani Facebook gruplarını takip etmenizi öneririm. Özellikle Avrupa'da Facebook grupları daha çok yaygın. Aktiviteler veya işte yabancı öğrenci grupları falan genelde Facebook'ta oluyor. Bunları takip edebilirsiniz. Son olarak da gençlik değişim programları, Youth Exchange programları var. Bunlara katılabilirsiniz. bir iki haftalık farklı ülkelerde aktiviteler düzenliyorlar. İşte dört beş tane ülkeden farklı katılımcılar geliyor. Bunlarla bir araya geliyorsunuz. Kültürel değişim faaliyetleri oluyor genelde bunlar. İngilizce şartı çok aranmıyor. Hatta İngilizce konuşamayan insanlar dahi orada görebilirsiniz. Buradaki maksat işte insanlarla kültürel alışveriş yapmak, yeni arkadaşlıklar edinmek ve farklı ülkeleri gezmek oluyor. Örnek veriyorum, benim burada Litvanya'da çalıştığım kurum, ben hem eğitim danışmanlık şirketinde çalışıyorum hem de bir gençlik organizasyonunda çalışıyorum. Biz burada mesela Litvanya'daki öğrencileri bu gençlik değişim programlarına yolluyoruz. Hatta ben de bir tanesine katılmıştım. Romanya'ya gitmiştim bu imkanla. Şimdi orta düzeyde İngilizcesi olanlar neler yapabilir? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle başlangıç düzeyinde bahsettiğim tüm aktivitelere katılabilirler. Bu aktivitelerin hepsi orta düzey veya üst düzey olanlar için de geçerli. Fakat ayrıyeten orta düzeyde olanlar arkadaşlarınızla seyahat planlamaları yapabilirsiniz. Seyahat ederken işte hangi ülkeye gideceksiniz, araştırma yapacaksınız, orada işte farklı insanlarla iletişim haline geçeceksiniz, gezmek istediğiniz rotaları işte İngilizce araştıracaksınız. Hep İngilizceyi kullanıyor olacaksınız bu seyahat planlamaları falan yaparken. O sebeple orta düzeyde olan arkadaşlar için seyahat yapmalarını öneririm. Başlangıç düzeyindeyseniz de yine yapabilirsiniz. Arkadaşlarınız yardımcı olacaktır. Beraber gidersiniz. Böylelikle yine tecrübe edinmiş olursunuz. Şimdi farklı bir aktivite alanı yine gittiğiniz ülkedeki işte yerel kuruluşların veya üniversitelerin kültürel aktiviteleri oluyor. Yemek aktiviteleri olabilir, dans gösterileri olabilir. Bunlara da katılabilirsiniz. Genellikle yabancı öğrenciler katılıyor bunlara. Onlar için yapıyorlar ve tüm iletişim yine İngilizce oluyor. Aktiviteler hep İngilizce düzenleniyor. Ondan dolayı bunlara da katılabilirsiniz. Hem kendi kültürümüzü tanıtırsınız. Böylelikle güzel bir kültürel paylaşım olmuş olur. Hem yeni insanlarla tanışırsınız ve İngilizce veya yabancı dil pratiği yapma oranınız da artmış olur. Yine üniversitelerin veya bu kuruluşların düzenlediği eğitim ve kurs faaliyetleri de oluyor. Hatta ikinci yabancı dil kursları düzenliyor üniversiteler. Bunlara da bakabilirsiniz. Girişimcilik üzerine, hikaye anlatıcılığı, kariyer yönetimi, bunlarla ilgili böyle aktiviteler olur. İşte workshoplar falan düzenliyorlar. Bunlara da katılabilirsiniz. Burada da yine hep iletişim İngilizce olacaktır ve sizin İngilizce pratik yapma oranınızı artırır. Şimdi burada ek bir bilgi vereyim. Arkadaşlar, bu planları neden yapma ihtiyacı duyuyoruz? Kendimden hemen örnek vereceğim. Ben Erasmus dönemini Covid döneminde yapmıştım. Yani Covid kısıtlamaları vardı. Dersler online'dı. Pek fazla bir sosyal aktivite yapamıyorduk işte. E, genelde tez yazımımla uğraşıyordum. Derslere katılıyordum. Yani yurtta geçiriyordum vaktimi çoğunlukla. Şimdi hal böyle olunca sadece dersler İngilizce ve tezle İngilizce olarak uğraşıyorum. Onun dışında işte ailemle Türkçe konuşuyorum. WhatsApp'ta arkadaşlarla Türkçe yazışıyoruz. Instagram veya sosyal medya vesaire kullanırken yine Türkçe kaynaklar hep okuyorum falan derken şunu fark ettim. Yurt dışındayım ama Türkçe ile geçirdiğim vakit daha fazla. O sebeple siz de bu şekilde bir oranlama yapabilirsiniz. Gününüz daha çok Türkçe ile mi geçiyor yoksa İngilizce veya farklı öğrenmek istediğiniz bir yabancı dille mi geçiyor? Ancak bu oranı kurarsanız e, yabancı diliniz gelişecektir. Şimdi İngilizceyi yüzde yirmi otuz oranda kullanıyorsunuz. Türkçeyi yüzde yetmiş seksen oranda kullanıyorsunuz. Dolayısıyla İngilizceniz yavaş ilerleyecektir. Bu aktivitelere katılmamızın amacı İngilizce ile geçirdiğimiz vakti arttırmak. İngilizce ile geçirdiğimiz vakti yüzde seksenlere, yüzde doksanlara çıkartmak ve Türkçe ile olan geçirdiğimiz vakti biraz daha düşürmek. Ancak bu şekilde İngilizceniz veya öğrenmek istediğiniz diğer yabancı dil aşama kat edecektir. Evet, şimdi de son gruba gelelim. İngilizcesi iyi veya üst düzeyde olan arkadaşlar neler yapabilirler? Gittiğiniz ülkedeki şirketler ve organizasyonlara, iş imkanlarına veya staj imkanlarına bakabilirsiniz. Mutlaka araştırın. Türkiye'ye döndüğünüzde bir şirketle bağlantınız olmuş olur. Aynı zamanda bu şirketlerle ileride projeler geliştirmek, iş planları yapmak istersiniz. Bunlar güzel olacaktır. İş imkanları bazen tecrübe istiyorlar fakat bulabilirsiniz yani. Bu gittiğiniz ülkeye göre değişir. İş imkanı olmazsa işte staj veya gönüllülük faaliyetleriyle de organizasyonlarla işbirliği sağlayabilirsiniz. Staj ve gönüllülük faaliyetlerinde size ödeme yapmayabilirler. Fakat yurt dışında bir şirket nasıl işliyor, takım çalışmaları nasıl, nasıl bir iş ahlakları var, bunları görmeniz anlamında size katkısı çok olacaktır. Bunun dışında yine üniversite öğrencisiyseniz, yurt dışında yüksek lisans yapmayı planlıyorsanız veya yüksek lisans öğrencisiyseniz doktora yapmayı planlıyorsanız üniversitelerin kabul koşullarına bakabilirsiniz. İşte Hangi öğretmenlerle, hangi danışmanlarla çalışmak istiyorsanız onlara mailler atabilirsiniz. Düşündüğünüz tez veya çalışmalarla ilgili neler yapacağınızdan bahsedebilirsiniz. Onlara teklif edersiniz, sizle görüşmek istiyorum diye. İngilizce olarak mülakat yaparsınız, görüşürsünüz, sorularınızı sorarsınız. Onlar da size sorularını sorar ve bu şekilde biraz bağlantılarınızı geliştirmiş olursunuz. Yine üniversitelerin konferanslarına katılabilirsiniz. İşte bildiri sunumları oluyor. Burada bildiriler sunabilirsiniz. Bu aktiviteler de yine İngilizcenizi daha iyi seviyeye taşıyacaktır ve geleceğe yönelik kariyer planı yapmanıza da katkı sağlar. Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekilde Erasmus döneminde İngilizcenizi geliştirmek için bu şekilde planlamalar yapabilirsiniz. Ben bu bahsettiğim aktivitelerin hemen hemen hepsine katıldım. İşte konuşma kulüplerine katıldım, gençlik değişimi programlarına katıldım, arkadaşlarımla seyahat ettim, kültürel aktivitelere katıldım. Orada işte Türk kültürünü temsil ettik, danslarımızı sergiledik. Yine eğitim ve kurs faaliyetlerine de katılmıştım. Online olarak bazı bildiriler sunduk. Bir şirkette staj yaptım. Yine üniversitenin bir kuruluşunda gönüllülük yaptım. Burada size bahsettiğim tüm aktiviteleri yaptım. Hatta bu yaptığım aktivitelerle ilgili detaylı bilgi öğrenmek isterseniz Erasmus faaliyetleri nasıl değerlendirilir on aylık sonuç diye bir video yapmıştım. Buradan da on aylık Erasmus dönemim boyunca hangi aktivitelere katıldım, ne tarz faaliyetler yaptım bunları da izleyebilirsiniz. Eğer yabancı dil gelişim planı yapma konusunda bana soracaklarınız olursa Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz veya yorumlar kısmında sorularınızı belirtirseniz cevaplamaktan keyif alırım. Yine Erasmus yapmış arkadaşlar varsa da onlar yabancı dil konusunda nasıl bir planlama yaptılar, hangi aktivitelere katıldılar veya sorun yaşadıkları noktalar nelerdi yorumlar kısmında paylaşırlarsa okumaktan keyif alırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kolay gelsin.
Lose our communication, and uh, we have, if we have lack of communication, we couldn't uh, manage this project properly, and maybe we can lose some budget from this project, something like that. So yeah, we just divided some three titles: initiative, deposit, and recycling apps.
Why the title is Find Three Hobbies and why not Find Three Job, Find Three uh, Task, Find Three Perspectives, something like this. But it's not like that. This is for, just for hobbies. Why?